Bugün sizlerle birlikte Golem ile Pekka'yı dövüştüreceğiz. Arkadaşlar yanında bulunan Emir ile Caner var. Arkadaşlar onların çağrında savaşıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar sayesinde videoyu çekebildim. Arkadaşlar buradaki bölümde yani sık sık ilerleyeceğiz. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Arkadaşlar.
E bence Pekka yenecek yani belliydi.
Evet arkadaşlar.
Belliydi zaten. Video çekmene ne gerek var bu?
Evet Pekka yendi yendi.
Atsana şifayı.
Bak şimdi bir de şifacıyı at sonra saldırın. Şifacıyı at. Köyümü. Arkadaşlar bu saldırdığı benim köyüm. Bakalım nasıl fullleyebilecek mi? Bir hız alabilecek mi? Yıldırımlarla kursana.
Klana girebilirsiniz.
Hayır arkadaşlar. Klana gelmeyin çünkü biz bu klanı video için hazırlamıştık. O yüzden gelmenize gerek yok. Sana da ne bir hız alacaksın.
Bak hızlı yarabbim. Hızlı işini içeri atarsın ha. Hızlı zaten direkt yapıyorsun.
Evet. Sanırım bir hız alabileceksin ha. Bak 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 bak. Dayanamayacak Pekka. Pekka güçlü olabilir ama canı o kadar güçlü değil.
Canı
Şifacı ona yardım etmesine rağmen
o ne alaka, canı o kadar güçlü değil.
yani canı çok değil işte. Çok güçlü ama.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like, abone olabilir.
Arkadaşlar özür dileriz güldüğümüz için. Kadını çarptı.
Arkadaşlar kafamı çarptı.
Çok komik yaptı. Geri yaslandı, kafasını çarptı.
Keşke bunu görseydiniz, siz de gülürdünüz. Evet, benden bir yıldız alamadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç kez denemiştik. Hepsinde Pekka yenmişti. Biz bunu biliyorduk. Size de öğretmek istedik. Ama aslında burada bir hata vardı. Benim iki level, Pekka ise dört level miydi?
üç üç
üç level. Burada bir hata var. Bir sonraki videomuzda ikisini max halleriyle savaştıracağız. O bence daha adil olacak. Daha çok dayanacaklar. Ama bence yine Pekka yenecek. Ama onu, o, o, onu bilemeyiz. Şimdi onu karışamayız.
Arkadaşlar bu bu videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın.
Evet, kafasını çarptı.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar Emir kafasını çarptı. Herkese güle güle arkadaşlar.
Evet.